Meraklı dostumuz izledikten sonra sıradaki haberimize geçiyoruz hemen. İstanbul Esenler'de Çocuk Sokağı'nın açılışı yapıldı. Gülçin ablanız durur mu? Aldı eline mikrofonu, düştü yollara.
Arkadaşlar bugün sizi çok güzel bir projeyle buluşturacağım. Türkiye'de bir ilk olarak gerçekleştirilen Esenler Çocuk Sokağı Projesi ve Esma Biltaci Anne Çocuk Kampüsü Projesi bugün muhteşem bir törenle hizmete geçiyor. Gördüğünüz gibi yanında da arkadaşlarım sokağa gerçekten şimdiden çok güzel uyum sağlamışlar ve burada çok mutlular. İşte bu güzel projenin ve törenin ayrıntıları birazdan haberimizde. Bu projede arkadaşlarımız için her şey düşünülmüş. Oyun alanlarından sinemalara, kütüphanelere kadar projenin içinde yok yok. Ben de şimdi hemen arkadaşıma sormak istiyorum. Bakalım Emine ne düşünüyor bu konu hakkında? Emineciğim merhaba.
Merhaba.
Çok eğleniyorsunuz görüyorum.
Evet.
Harika bu gerçekten. Peki ne düşünüyorsun bu proje için?
Çok güzel. İnşallah daha çok olur. Bir sürü arkadaşım oldu. Bir sürü oyun oynadık. İnşallah daha da olur.
Çok iyi. Beğendiniz mi yani projeyi?
Beğendik. Çok beğendik.
Şimdi burada size uygun bir sürü şey var. Çok güzel oyun alanları oluşturulmuş.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Bence çok güzel bir şey. İyi yapmış. İyi yapmışlar aynen.
İyi yapmışlar değil mi? Gayet de mutluyuz.
Evet. Mutluyuz.
Evet, o zaman oyunumuza devam edebilir miyiz?
Evet.
Hadi bakalım. Elif'ciğim, sokaklar pek de oyun oynamaya müsait yerler değildir aslında değil mi genelde?
Evet.
Tehlikeli, bazı tehlikeleri vardır çünkü. Ama şimdi bakıyorum bu sokakta rahat bir şekilde artık oyun oynayabilecek misiniz acaba?
Evet, çünkü arabalar geçtiğinde oyun oynamamızı etkileyebiliyor. Bu sokaklar sayesinde biz artık oyun oynayabiliyoruz.
Böyle projeler devam etsin istiyoruz. Bizim sokaklarımız da olsun, böyle rahatça oynayabilelim. Evet, Çocuk Sokağı çok iyi olmuş. Bence çok güzel.
Çocuk Üniversitesi'ne gittiğim günden beri içimde üniversiteye gitme sevinci ve düşüncesi daha da arttı. Bunun için daha düzenli ve planlı ders çalışmalıyım. Oyun oynamak biz çocuklar için çok önemli. Çocuk sokağında arkadaşlarımla güvenle oynayıp yeni arkadaşlıklar edinebileceğim.
Tabii bu Anne Üniversitesi projesi de fevkalade bir proje. Özellikle değerli hanımlar, bizler kadınlar için, aileler için eğitim planlamaları yapan bir bakanlığın mensupları olarak son derece değerli bulduk bu projeyi.
Bugün hep beraber çocukluğumuza döndük.
Çocukluk yıllarımızın neşesini ve mutluluğunu çok derin bir şekilde hissettiğimiz bir gündeyiz.
Çok güzel bir proje, umarız tüm Türkiye'ye yayılır. Evet, Enerji Bakanlığı enerji tasarrufu konusunda